Efendi Hazretleri şöyle buyurdu. Gardaşlarım, bu alem hayaldir. Bu alem hayaldir diyor. Bu sözü neye göre söylüyor? Bu alem hayal. Şimdi çay içiyoruz. Toplandık, çalışıyoruz, evleniyoruz, çocuğumuz oluyor. Bunlar hayal mi? Hakikatte bunların tamamı bir hayaldir. Asıl olan yaşam burası değildir. Gerçek yaşam ahiret, mahşer, cennet ve cehennemdir. Bu söz bir hadise dayanır. Efendimiz Aleyhisselam'ın şu hadisine nakil dedik ya. Mübarek Efendimiz Aleyhisselam'ın bir sözünü bize naklediyor. Allah'ın Peygamberi Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnsanlar uykudadır. Ancak ölünce uyanırlar. Biz neredeymişiz? Uykudaymışız. Ne zaman uyanacağız? Öldüğümüz anda bu perde kalkacak ve gerçek yaşama uyanacağız. Başka bir hadisinde bir temsil daha veriyor. İnsanlar uykudadır. Başlarını leh taşına vurdukları anda uyanırlar. Leh taşı. Nedir leh taşı? Hani biz camiye gittiğimizde orada bir tane mermerden taş vardır. Birisi öldüğü zaman tabutu nereye koyarız? O leh taşının üstüne koyarız, mermere. Buna leh taşı denir. Allah'ın Peygamberi Aleyhisselam diyor ki, ölüyü tabutun üzerinde o taşın üstüne koyduğunuz anda tak ölü uyanır. Kafayı leh taşına vurduğu anda ölü uyanır. O ana kadar hala uykudadır. Birçoğu hala öldüğünden bir haberdir. Çünkü ruh bedenin yanında. Tam olarak terk etmedi. Sonra leh taşına vurduğu anda uyanır ve hakiki yaşamın ne olduğunu o anda görür. Melekleri görür. Peygamberlerin ruhaniyetlerini görür. Çünkü artık beden hapishanesinden kurtulmuştur. Bir ruh hükmündedir. İşte bu alem bir hayal de derken Efendimiz Aleyhisselam bunu anlatmaya çalışıyor. Mevlana Hazretleri'nin bir sözüyle bunu biraz daha açmaya çalışayım. Aranızdan birisi uykuya dalsa ve uykusunda bir padişah olduğunu görse, hazinesine giren, hazinede binlerce altına olan bir padişah olduğunu görse, sonra uyansa, o rüyadan elinde bir şey kalır mı? O rüyadan kalktıktan sonra kendisine ben padişahım diyebilir mi? Adama ahmak derler. Senden padişah olur mu? Sen rüyanda gördün onu. Rüya alemi misaldendir. Gerçek değildir. İşaretler verir hakikat alemine göre. Sen alemi misali gerçek zannettin. Kendini padişah zannediyorsun. O bir rüya idi. İşte bu alem de bizim için bir rüyadır. Tamamen bir hazırlıktan ibarettir. Neye hazırlık? Ahirete hazırlık. Sonsuz yaşama hazırlık. Allah'ın peygamberi ve onun yolundaki veliler bu dünyaya hiç itibar etmemişlerdir. Tamamen dünyaya bir hayal, bir rüya mesabesinde bakmışlardır. Hiç önemsememişlerdir. Hani Hazreti Ömer Efendimiz bir gün Efendimiz Aleyhisselam'ın evine girdi. Efendimiz Aleyhisselam uyuyordu. Kalktı. Mübareğin sağ tarafında hasır izleri ortaya çıktı. Çapraz çapraz. Hani bizim camide hasırlarımız vardır ya. Eski hasırlar. Şimdikiler kadar da kaliteli değil. Çapraz çapraz yüzü ve yan tarafı, kolları tamamen işaret oldu. Hasır işareti. Hazreti Ömer Efendimiz dedi ki ya Allah'ın Resulü, sen bir devlet reisisin. Sen İslam devletinin liderisin. Bu olmuyor. Bir devlet reisi böyle yaşamaz. Bir hasırın üstünde yatmaz. Ey Allah'ın Resulü, ben Kisraları gördüm. Ben nice sultanlar gördüm. Onlar böyle yaşamıyor. Allah için rica ediyorum. Yalvarıyorum. Bir şeyler yapalım sana, bir rahat ettirelim seni. Biz senin ümmetinsek senin için biraz çalışalım. Bu böyle olmaz. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Hiç ehemmiyet vermemişler dünyaya kardeşim. Bizim gördüğümüzü görmüyor ki o. O mana aleminde. Şöyle cevap verdi mübarek. Ya Ömer, dünyada gördüğün her ne varsa geçicidir. Allah katındakiler bakidir. Baki, sonsuz olan demektir. Allah katındakilerin bizimle olması bize yetmez mi? Cennette sonsuz bir yaşamda olmamız bize yetmez mi ya Ömer? Bırak biz sefaati orada süreriz. Burada çalışmak lazımdır. Dava için, bu dünyaya çalışmak için gelmiş. Tek amacı, gayesi bu. Ben burada çalışacağım ve insanların hidayetine vesile olacağım. Bu hayal aleminde benim yapabileceğim tek şey bu. Allah'ımız Kur'an'daki hükmüyle hangimizin iyi şeyler işleyeceğini, hangimizin kötü şeyler işleyeceğini anlamak ve görmek için bu dünya alemini yarattı. Bu hayal aleminde biz imtihan ediliyoruz. İmtihan ediliyoruz. Bu sınavın neticesinde ya kazananlardan olacağız ya da kaybedenlerden olacağız. Bizi biz yapan seçimlerimizdir. Ya namazsızlığı seçeceğiz ya da namazlı olmayı seçeceğiz. Ya ilim tahsil etmeyi seçeceğiz ya da haram tahsil etmeyi seçeceğiz. Ya iddia bayilerinden, at yarışı bayilerinden çıkmayacağız ya da anamıza babamıza hizmet edeceğiz. Onların duasını alacağız. Seçimlerimizdir bizi biz yapan. Neyi seçiyorsan sen olsun. Şeytanı mı seçiyorsun, peygamberi mi seçiyorsun? Yaşamına bak, kimi seçtiğini anlarsın. Eğer namazsızlığı seçtiysen sen şeytanı seçmişsin demektir. Çünkü şeytan namazsızlığı emreder. Fuhşiyatı emreder. Azgınlığı, fenalığı, şehveti emreder. Kadın kız peşinde koşmayı seçiyorsan sen şeytanın yolundasın demektir.
Ancak ibadeti seçiyorsan, Allah'a kulluğu seçiyorsan, ailene yardımı, çoluk çocuğuna helal getirmeyi seçiyorsan sen doğru yoldasın demektir. Sen peygamberin safındasın demektir. Bizi biz yapan seçimlerimizdir. Efendiler, biz peygamberimizi seçelim. O Allah'ın peygamberi aleyhisselam şöyle buyurdu. Bu dünyanın değersizliğiyle alakalı. Bu dünyada ya bir yolcu ol ya da bir garip ol. Ya bir yolcu ol ya da bir garip ol. Ben bu dünyada bir yere giden, bir yola çıkmış olan ve bir ağacın dibinde gölgelenmiş olan bir yolcudan ibaretim buyuruyor Allah'ın peygamberi aleyhisselam. Bir yolcu, ağacın dibinde gölgelenen bir yolcu, bu ağaç benim der mi? Bu topraklar benim der mi? Bu ağaçtaki bütün meyvelere ben sahibim der mi? Sen yolcusun. Orada biraz dinleneceksin, kalkıp gideceksin. Şimdi biz kardeşlerle Bursa'ya gittik. Orada bir ulu cami var. O ulu camiye geçtik, oturduk. Eğlendik, gölgelendik, dinlendik, namazımızı kıldık. Çıkarken ben şöyle desem, bu ulu caminin sahibi benim. Adama gülmezler mi? Sen buradan gelip geçen bir yolcusun. Ziyaret için geldin, geri döneceksin. Bu caminin bir tek sahibi var, Allahü Teala'dır. Sen bu dünyada hiçbir şeyin sahibi değilsin. Sen sadece basit bir emanetçisin. Emanetçisin. Bütün tarlaların emanetçileri vardır, sahipleri yoktur. Bütün arsaların, arazilerin emanetçileri vardır bu dünyada. Bunlar hep el değiştirir. Kişiler devamlı satın alır, ölür, başka birisi satın alır. Ölür, gelir başka birisi satın alır. İsimler hep değişir. Ama tarlalar hep bakidir, kalıcıdır. Ne zamana kadar? Kıyamete kadar. İşte bu dünya geçici olan bir hayalden ibarettir sözünün manası budur. Hayaldir. Efendimiz Aleyhisselam'ın yanında yaşayan insanlar da bu bilinçte olduğu için Allah'ın peygamberi şöyle tarif etti. Ey ashabım, ey kardeşlerim, aranızdan yürüyen bir ölü görmek isteyen varsa kardeşim Ebu Bekir'e baksın. O yürüyen bir ölüdür. Ebu Bekir ki bedeniyle dünyada, kalbiyle ahirettedir. İdrak etmiş. Dünyanın geçiciliğini, pasifliğini idrak etmiş. Kalbini ve ruhunu tamamen ahirete vermiş. Sonsuz yaşama vermiş. Mantığın ölçmediği, mantığın almadığı hesapları yapmasının başka bir açıklaması olamaz. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu? Yarın gazamız vardır. Herkes servetinden bir kısmı ortaya çıkartsın, Beytülmal'e hibe etsin. Çünkü ordu toplayacağız, savaş malzemeleri alacağız.
Emir geldi mi? Geldi. Kimden geldi? Allah'ın peygamberinden. Herkes servetinin bir kısmını Beytülmal'e hibe ediyor. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki bu sefer servetimin yarısını hibe edeceğim. Ebu Bekir'i bunda geçeceğim. Bu savaşta Ebu Bekir'i hayatımda ilk defa geçeceğim. Niyet güzel mi? Güzel. Hayırda yarışınız ayeti sebebiyle yarışa girmişler. Ertesi gün oluyor. Hazreti Ömer Efendimiz geliyor meydana, diyor ki servetimin yarısı Beytülmal'e, mücahitlere feda olsun. Ey Allah'ın Resulü! Allah senden razı olsun ya Ömer. Verdiklerinin misli misli fazlasını inşallah ahirette bulursun. Efendimiz Aleyhisselam'ın duası bu. Sonra Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz geliyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, servetimin tamamı Allah'ın yoluna, senin yoluna feda olsun. Tamamı. Şimdi mantık arayabilir misin bu olayda? Efendimiz Aleyhisselam da aradığı için soruyor. Ya Ebu Bekir, çoluk çocuğuna ne bıraktın? Bir kısmını kendine ayır. Çoluk çocuğuna ne bıraktın? Tamamını veriyorsun. Seni bıraktım ey Allah Resulü diyor. Seni bıraktım. Daha ne bırakayım? İşte bu dünyanın bir hiç olduğunu idrak etmiş olan bir adam. Ebu Bekir Sıddık. Kadın yok mu hocam? Bir tane de kadın söyleyeyim. Efendimiz Aleyhisselam'ın ilk hanımı Hatice anamız. Bir gün Efendimiz Aleyhisselam Hatice Kübra validemizi görüyor. Üstündeki elbiseleri yamalanmış. Yırtık yırtık. O yırtıkları kapatmak için başka bir elbiseyle, başka bir kumaşla yamamış mübarek annemiz elbiselerini. Efendimiz Aleyhisselam üzülüyor. Diyor ki ey Hatice, sen benimle evlendiğin zaman bu İslam dininden önce binlerce elbisen vardı. Çok zengindin, çok rahat bir hayat sürüyordun. Ben şimdi sana bakıyorum böyle yamalı elbiselerle, üzülüyorum. Ey Hatice, üzülüyorum. Hatice Kübra validemiz şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, şahit ol ki Allah bana bir daha aynı serveti verse senin yoluna hiç düşünmeden bir daha feda ederim. Bir daha aynı şekilde yaşamayı göze alırım. Ben servetimin tamamını Allah'ın yoluna hibe ettim. Her şeyimi verdim. Kardeşlerim, bu alem hayaldir. Bu alem hayaldir. Hayal olduğunu idrak eden kişiler Allah'a tevcih ederler. Allah'a yönelirler. Her şeylerini Allah'a hibe ederler. Sonra sözünde devam ediyor mübarek. Bu fotoğraf da hayalin hayali. Bak şimdi. Alem hayal de bense bu alemdeki hayalden daha çok hayalim. Bunun adı yokluktur.
Bunun adı hiçliktir. Yok olma, fena bulma demektir. Velilerde, tasavvufta ilerleyen velilerde bir makam vardır. Yokluk makamı. Kişi yok olur ve o kişinin varlığında Allah Teala hazır olur. Tecelli eder. Şu hadisi kutsi ortaya çıkar. Ben bir kuluma yakınlaştım mı, o kulumun gören gözü olurum. İşiten kulağı olurum. Söyleyen dili olurum. Tutan eli, yürüyen ayağı olurum. İşte bu yokluk makamıdır. Kişi kendi varlığını Allah'a feda ettiği zaman, kendisini Allah'ın huzurunda yok ettiği zaman artık sahip Allah olur. Mübarek de burada diyor ki, bu fotoğrafta hayalin hayali. Siz bizi bir şeyler zannediyorsunuz. Siz bizi yüceltiyorsunuz, üstün görüyorsunuz ama biz bir hiçiz. Bizim tek bir görevimiz vardır. Allah'ın dilini aktarmak, Allah'ın imanını, Allah'ın İslam'ını insanlara tevdi etmek, anlatmak. Bizim görevimiz budur. Bize bir fotoğrafa bakmaktan daha fazla ehemmiyet, hürmet etmeyin. Önemsemeyin bizi. Çünkü bu fotoğraf hayalin hayalidir. Bu Allah dostu böyle diyor.